Merhaba arkadaşlar. Bugün WhatsApp'ın yeni mesaj düzenleme özelliğini nasıl kullanacağınızı anlatacağım. Mesaj düzenleme özelliği, yanlış gönderilen veya düzeltilmesi gereken mesajlar için çok kullanışlıdır. Artık bir mesajı gönderdikten sonra 15 dakika içinde düzenlemek için geri dönebilirsiniz. Mesaj düzenleme özelliğini kullanmak için şu adımları izleyin. Birinci, WhatsApp'ı açın ve düzenlemek istediğiniz mesaja dokunun. İkinci, mesaja uzun basın. Üçüncü, çıkan menüden düzenleyi seçin. Dördüncü, mesajınızı düzenleyin ve göndere dokunun. Düzenlemenizi yaptıktan sonra mesajın yanında düzenlendi rozeti görünür. Bu, mesajın daha sonra düzenlendiğini diğer katılımcılara gösterir. Mesaj düzenleme özelliği, WhatsApp'ı daha kullanışlı ve eğlenceli bir hale getiren harika bir özelliktir. Bu özelliği kullanmaya başlayın ve yanlış gönderilen veya düzeltilmesi gereken mesajlarınız için artık endişelenmeyin. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.